Şimdi mevsimsel olarak zaten e, viral enfeksiyonların daha ağırlıklı ve sıklıkta görüldüğü bir sezondayız. Dolayısıyla rinosinsitiyal virüs dediğimiz R S V diye kısalttığımız virüsü de özellikle küçük yaş grubu çocuklarımızda, bebeklerimizde daha ağırlıklı görmeye başladık. Bu sezonun beklenen bir virüsü aslında. Ama kovid on dokuz enfeksiyonu ile karışan bulguları olabileceğinden e, ailelerin bu konuda da dikkatli olmaları gerektiğini söylememiz gerekiyor. E, R S V dediğimiz virüs daha ağırlıklı olarak bebekleri etkiliyor demiştik. Onlarda dudaklarda morarma, öksürük, ateş, solunumda zorlanma gibi bulgular olması halinde öncelikle e, bir doktora, bir hekime muayene için mutlaka başvurmalarını öneriyoruz. Çünkü bebekler çok ağır atlatabiliyorlar bu enfeksiyonu. Hekimin önerisi doğrultusunda evde de izlenebilecek durumda bebeklerimiz var R S V ile izlediğimiz. Ama mutlaka değerlendirilip kovid on dokuz düşünülüyor mu, akciğer grafisi ya da ilave tetkik gerekiyor mu, bu açılardan bakılması lazım. Ee, okul çağı çocuklarımızda da gördüğümüz bir virüs ne yazık ki. Ee, bebekler kadar ağır geçirmeseler de onlar da nezle gibi bazen öksürük ve yorgunluğun da eşlik edebildiği neredeyse grip virüsüne yakın e, ağırlıkta seyreden hastalarımız da oluyor okul yaş dönemi çocuklarımızda. Dolayısıyla ortak semptomlar olan ateş, öksürük, halsizlik gibi bulgular olması dahilinde ailenin oral alımını, beslenmesini, sıvı tüketimini mutlaka arttırması gerekiyor. Çünkü bu solunum sıkıntısı en çocuklarda sorun yarattığı durum sıvı kaybıdır her zaman. Bir de nefes almanın yakın takibi gerekebiliyor. Odanın sık havalandırılması çocuk yokken çok önemli. Yine hijyen önerilerine uyum çok önemli. Çocuklarımızın ellerini yıkamasının öncesi, tuvalete giriş öncesi sonrası, yemek öncesi ve sonrası gibi tekrar tekrar hatırlatılması gerekiyor. Özellikle havalar soğumaya başlayıp bizim de böyle kalabalık ortamlarda bulunmaya başladığımız dönemler içinde mümkün olduğu kadar kapalı alanlardaki ziyaretlerimizi kısıtlı tutmamız, yine maske önerilerimize uymamız, hijyen önerilerine uymamız çok önem taşıyor. Ee, geçtiğimiz sene hem e, alışveriş merkezleri, hem kafeler, hem restoran, hem de okullar kapalıydı ve biz izoleydik. O yüzden virüsün bulaş ortamları çok daha kısıtlıydı. Geçtiğimiz sene çok az viral enfeksiyon gördüğümüz için bu sene geçen seneye kıyasla ciddi bir artış var gibi gözükse de aslında bu bizim rutinde beklediğimiz bir artış. Çünkü sonbahar kış ayları dediğimiz zaman bizim takvimimizde bir dağılımı vardır. İşte parainfluenza dediğimiz bir virüs kurup yapar. Önce o başlar. Arkasından biraz e, rinovirüsler gelmeye başlar. Bu daha çok nezle yapan virüs grubudur. Daha sonra R S V dediğimiz özellikle bebekleri biraz daha ağır etkileyen virüs sezonu başlar. Şimdi gireceğimiz sezonsa influenza dediğimiz grip diye daha ağır bulguların seyredebileceği sezon yaklaşmakta. Ee, sık el yıkamak çok önemli. Özellikle çocuklarımız bazen heyecanla, koşturmayla teneffüsü boşa geçirmemek adına bu el yıkama sürelerini çok asgaride tutabiliyorlar. Öyle durumlarda da çantaya kolonya ya da dezenfektan konulabilir. En azından e, gerektiği zamanlarda da suya ulaşamıyorlarsa o zaman dezenfektan veya kolonya ile ellerini dezenfekte edebilirler.
Taze meyve sebze tüketimi çok önemli. Beslenmelere konulacak ilave bir meyvenin, sütün, bol sıvı gıdanın çok büyük katkısı olacaktır bu sezonu sağlıklı atlatmak adına. Yine C vitamini desteği pek çok viral enfeksiyonu atlatmakta ve korunmada ciddi etki sağlar. Gözlemlediğimiz kadarıyla halkımızın da öğrencilerimizin de ciddi uyumu sayesinde Kovid on dokuz enfeksiyonu belli bir seviyede sınırlayabildik. Bunda yüksek aşılama oranlarımızın etkisi çok büyük. Bu nedenle anne babalardan, çocuğa teması olan her bireyden mümkünse aşılama oranlarının eksikleri varsa tamamlanması gerektiğini bir kere daha hatırlatmak istiyorum ki mevcut Kovid on dokuz enfeksiyonunu çocuklarımızda da istediğimiz seviyelerde kısıtlayabilelim. Erişkin yaş grubundakine benzer şekilde delta varyantının ağırlığı arttıkça biz de hastalarımızda ufak tefek değişiklikler gördük. Özellikle adolesan yaş grubu ve obez hastalarımızın Kovid on dokuz enfeksiyonunu diğer yaş gruptaki çocuklarımıza göre, yani daha küçük yaştaki ve daha zayıf çocuklarımıza göre biraz daha ağır atlattığını, arada ne yazık ki yoğun bakım ihtiyacı olan vakalarımız olduğunu gözlemeye başladık. E, mutasyon geliştirdikçe virüste illaki bu tip değişiklikler olacaktır ama bir süre sonra virüs stabilleşir, denge kazanır. Yavaş yavaş o durumun başladığını gözlemliyoruz.